Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. 30 Eylül 2021 duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Evet, bugün de pil bitmiş durumda, enerji sıfır, gözler kısıkta. Dün akşam güzel bir canlı yayın yaptık. Bugün banttan yayınımızda kısa bir konuşma yapacağız. Olabildiğince çabuk bitirmek için uğraşacağız. Neden? Yani dökülüyorum. Nasıl dökülüyorum? Her tarafım ağrıyor. Diyeceksin ki abi niye? Kardeşim yani ağrıyor işte. Size yarın öbür gün açıklarım neden ağrıdığını. Canlı yayında açıklarım hatta. Çok yoruldum. Yorgunluk had safhada. Dün akşam hakikaten keyifli bir canlı yayındı. Bilmiyorum katılanlar, yani bunu seyredenlerin içinde katılanlar var mıydı? Ben keyif aldım dün akşamki konuşmadan. Umut ediyorum bundan sonraki konuşmalarımız da aynı derecede keyifli olacak. Eve geldim. Saat 9'u geçiyor. Hemen bir duş yaptım. Duş yapmadım, yalan. Banyo yaptım. Duş almadım, banyo yaptım. Çıktım. O sıcak sudan sonra pelte gibiyim. Yemeğimi yani kaşığı ağzıma götürecek halim, mecalim yok. Hakikaten yorulmuşum. Ondan sonra işte bu saat oldu. Saat kaç oldu? 11'i geçiyor. Nasılım biliyor musunuz? Şimdi yatarsam saat 11 diye farz edelim. Yarın sabah 7'ye kadar uyurum. Deliksiz. Bir de yemeğin yanında şöyle uykuma yardımcı olsun diye duble rakı çaktım. O da beni zaten şey yaptı. Maymun etti. Yarın işlerimiz var. Onları halletmemiz lazım. Bakalım. Bakalım. Yine önümüzdeki günlerde dolu dolu bir süreç beni bekliyor. Yapmam gerekenler var. İş olarak değil, görev olarak, vazife olarak. Onları tamamlayacağız ve ondan sonra kendimizi yolculuğumuza hazırlayacağız. Neyse, bugünlük kısa keselim. Sizler de mazur göreceksiniz. Canlı yayınlarla telafi edeceğiz bunu. Neyi hak ediyorsanız onu yaşamaya devam edin.